Günaydın, ne derler sana?
Dakiklerim macunu.
Evet evet, dakik.
Her zamanki gibi saat e, yediye üç kala buradaydım normalde.
yedi. yediye beş kala mı kaldı?
Yok o kadar da değil.
Çok mu soğuk?
Abi günaydın.
Abi nereye gidiyorsun?
Günaydın.
Hava çok soğuk değil mi ya?
Tanıdınız mı?
Yok.
Saçları çıktı.
Gayet iyi.
<laughs>
Saçlarım vardı zaten.
Üst tarafta, üst tarafta.
Hava çok soğuk ya. Avrupa, Avrupa olduk ya mevsim.
Evet, evet.
Artık
Ya kafa olarak olamadıktan sonra mevsim olarak olsak ne yazar?
mevsimden başlayalım. Kafa olarak da oluruz.
İnşallah.
Seneye de kafa olarak geliriz.
<laughs> Hadi bakalım.
Günaydın, günaydın.
Evet, bu videoyu İznik'ten önce çekiyoruz.
Evet.
Transilvanya yirmi K'ya kayıt olduk.
Evet.
Bu arkadaşlar büyük bir cesaretle bir ay sonraki bin iki yüz otuz metrelik yükseltisi olan yarışa hazırlanıyorlar.
Formlar düşük. üç yüz dört yüz falan.
bin iki yüz otuz yazıyor.
iki yüz otuz iyiymiş ya. Ben bin dört yüz sanıyordum. Sorun yok o zaman. yirmi yaklaşık dört.
Bakalım bitirebilecekler mi?
Bakacağız.
<laughs>
Bence. Ya.
Şimdi arkadaşlar şu şey vardır ya hani, ya niye hep gelmiyoruz ya, burnumuzun dibi geldiğinde söylenen, bu
Senin rutinlerin var ya.
Yapmıyoruz.
arkadaşlar da koşuya başladı ya şimdi. Aynı şekilde devam ediyorlar. Umudunuz var mı?
Ne için?
yirmi K'yı bitirmek için.
Ha.
<laughs>
Abi bizim böyle.
Gel abi sen şöyle röportaja git. <laughs>
Abi yirmi K yirmi K bize ne eder ya?
Şu indir şunu, o kadar soruyorsun. <laughs>
Biz ne, ne yirmi K'lar koştuk.
Sen ne diyorsun?
Sadece üç antrenmana ihtiyacımız var.
Evet, üç antrenman.
Vallahi sekiz aydır.
Bu arkadaşlar antrenmanı bile ihtiyacı yok.
Evet.
<laughs>
Neyse işte. Bilmiyorum.
üç, üç antrenman yapmamız lazım.
Ben yürüye yürüye bitiririm. Maksat gidip görmek.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Hesiodos demiş ki Pandora'nın kutusu açıldığında içindeki tüm kötülükler dünyaya yayıldı.
Evet.
Kutunun dibinde sadece umut kaldı demiş.
Evet. Umut ve güzellik.
Çok doğru.
Evet. Doğru.
Nietzsche.
Siz de sadece umut ediyorsunuz işte diyor. <laughs> Ne yapayım kardeşim? Subliminal mesaj veriyor bize.
Evet, Nietzsche demiş ki Nietzsche.
Nietzsche. Ne demiş Nietzsche?
Nietzsche demiş ki Umut insanlara işkenceyi uzun süre çekebilsinler diye tanınan tanrılar tarafından verilmiş en büyük kötülüktür demiş.
Yok be, Nietzsche biraz fazla demiş.
İşte biz de bir saat umutlanacağız bakalım. Antrenman boyunca.
Seneca,
Evet.
mutlu olmak isteyen kişi, yok bu milattan önce,
Seneca futbolcu muydu? Evet.
mutlu olmak isteyen kişi umut etmekten vazgeçmelidir demiş.
Hadi. Dün şimdi ne oldu Real Madrid Arsenal maçı?
Bilmiyoruz.
Abi çok önemliydi ya.
Epik.
Arsenal de umutluydu diyeyim ben sana.
iki bir yendi. iki bir yendi.
Arsenal ilk maçı üç sıfır kazandı.
iki bir yendi Arsenal, şey, Arsenal.
O zaman tura atladı Arsenal.
Evet evet.
Evet.
Epiktetos demiş ki umut etmek iradenin dışındaki bir şeye bel bağlamaktır. Bu da demiş kör, köleliktir.
Evet.
Yalnız biz bu yirmiyi koşarız. İrademizin dışında değil. Koşamazsak yürürüz ama bitiririz.
Peki en son Peki en son Herakleitos ne demiş? Umut uyanık bir insanın düşüdür demiş. Evet, umudunuz var yani.
Abi canım.
Siz bu yirmiyi koşarsınız.
Aa, aa, aa. Neyse.
Deneriz en azından.
Koşabilecekler mi? <laughs>
Çok çok çok. Az.
Şimdi böyle diyormuşum, ben koşamıyormuşum. <laughs>
Abi yirmi kilometre kolay koşulur ama zaten bizim Bükreş'teki esas konseptimiz koşu değil. Ufak bir gezme, ufak bir kutlama.
Yine bir, bir road trip olacak diyor.
Evet, evet tabii.
Haydi bak.
Yoksa biz zaten burada da koşuyoruz.
Doğru.
Esas koşuyu şeyde yaparız. Backyard. on Mayıs.
Evet, altı Mayıs'ta, on Mayıs'ta.
on Mayıs. Backyard'da yaparız.
Tabii Backyard'da hazırlanırsınız.
Evet.
Backyard Poyrazlar Gölü.
Evet.
Endorfin. Neyse. İzleriz sonra.
Aynen aynen.
<laughs> Bir el sallayın. <laughs>